Herkese günaydın. <laughs> Bugün hava sanki biraz kapalı gibi. Ay kuşlara bakın ne güzel uçuyor.
Aç, aç, aç,
Anneciğim bir durur musun? Hava sisli ve kapalı gibi görünüyor.
aç, aç, aç tane,
Şöyle biraz perdeleri açayım da hava alsın içerisi. <laughs> İbrahim sabahın erken saatlerinde kalktığı için
anat,
maalesef ben de erken kalkmak zorundayım.
anat, ana, ana, anat, anat, ana,
Şimdi size odayı göstereceğim. <laughs> Akşamdan kalma. <laughs> İbrahim burayı kendine oyun yapmış.
aç, ana.
<laughs> Şurada da ben yatmıştım. Şurada da eşim yatarak televizyon izliyordu. O yüzden biraz dağınık. Kusura bakmayın, artık toplayacağım inşallah. Oh, güneş yüzünü göstermiş birazcık. Bu perdeleri açınca daha bir aydınlık oluyor ev. O yüzden çok hoşuma gidiyor.
Beni de koydun.
Şimdi kahvaltı. Seni de mi göstereyim? Aşkım oğlum. Ama görünmüyorsun.
Anahtarne.
Şuraya gel de göstereyim. Işık vuruyor, görünmüyorsun.
Anahtarne.
Gördünüz mü İbrahim'i de?
Anahtarne.
<laughs> İbrahim kameraya çekilmeyi, video çekilmeyi çok seviyor.
Anahtarne. Anahtarne. Anahtarne.
Fotoğraf çekilmeyi de çok seviyor.
Anahtarne.
<laughs> Kahvaltı yapmadan olmaz.
Anahtar. Anahtar.
Olmaz aşkım.
Kafada yapmadan yunun mu?
Olmaz. Öyle mi yazıyor orada?
Evet.
Allah Allah. <laughs> Bakın saati de göstereyim.
Aç. Aç.
Saat henüz 10.
Açsana.
Odaklamadı ama
Açsana.
İbrahim odaklıyor. <laughs> Bu çocuk çok tatlı. Çok tatlı. Ben bu çocuğu çok seviyorum. Bunu açmamı istiyor ama kahvaltıdan önce olmaz.
Ayı kahvaltıdan.
Olmaz. <laughs>
Ayı kahvaltıdan.
Bakalım şimdi netleyecek mi? Evet.
Ayı kahvaltıdan.
Şimdi biraz görünüyor. Saat 10'a geliyor.
Ayı kahvaltıdan.
Biz çok geç yatıyoruz. Şunları da şöyle de mutfağa götüreyim.
Ama ben yemek oluyor.
İbrahim çok erken kalkıyor. Erken yatıyor, erken kalkıyor. O yüzden ben de uykumu pek aldıramıyorum açıkçası.
Ben yemek oluyor.
Şurada da kabartma tozum ve vanilyalarım var. Dün akşam eşim alışveriş yapıp da gelmişti. Biz malum dışarı çıkamıyoruz maalesef. İbrahim'le evdeyiz. Ben de bunları yıkamıştım paketleriyle. Ben aldığım evden gelen her şeyi yıkıyorum. Eve gelen her şeyi. Bunların da içine su kaçmış. Ama İçinde naylon olduğu için şöyle göstereyim. Yani bunlara bir şey olmamış. Gördüğünüz gibi. Buraya da kurusunlar diye koymuştum. Toplarım bunları artık.
Aç. Aç.
Bakın sucuğu çok seviyor İbrahim ama şimdi ben sucuk yapacağım.
Aç.
Yapayım mı anneciğim? Yapayım mı oğlum?
Ama işte babam.
Evet, baban aldı. Şimdi kahvaltıyı hazırlayacağım sana, tamam mı? Ben şimdi kahvaltıyı hazırlayayım. Sadece bunu ocakta pişireceğim. İbrahim çünkü yumurtalı falan sevmiyor maalesef.
Ne?
Ben de sevmiyorum zaten.
Ana dona.
Ben normalde kaşarlı yapıyorum. Çok güzel oluyor.
Ana dona. Ana.
Tamam, açacağım, yiyeceğiz, tamam mı? Bak çıktı hemen tezgahın üstüne. <laughs> Sen çok fenasın. Neyse biz şimdi kahvaltımızı hazırlayayım. Daha sonra kahvaltımızı yapalım. Duruma göre kendimi iyi hissedersem koltuklarımı silmeyi düşünüyorum. Bakalım, koltuklarımı çoktandır silmiyorum.
Ana.
Leke oldu hep. Hatta lekelerini de göstereyim size.
Ana.
İnşallah silebilirsem. Şöyle beyaz beyaz lekeler oldu. Görünüyor mu bilmiyorum ama burada görünmüyor ama bakın görünüyor. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar hep İbrahim'in yarattığı lekeler. <laughs> O yüzden silmem lazım. Hatta şu kırlentleri çıkarmak istiyorum. Bunları çıkarabilirsem, ya şurayı dikebilir miyim bilmiyorum. Eğer dikebilirsem şu düğmelerini çıkarmak istiyorum. Kayınvalidemde böyle uzun bir iğne vardı. Onun yastıkları da böyle. Onu dikiyorduk ama bakalım bunu dikebileceğim mi? Bunları da yıkamak istiyorum. Yani bugün yine temizlik var. Neyse şimdi kahvaltımı hazırlayayım.
Ana.
Kahvaltıdan sonra görüşelim. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Çizgi film mi izliyorsun? <laughs>
Ben de
Ben de izleyebilir miyim? Tamam, birlikte izleyelim.
Ben de içeri.
Biz İbrahim'le birlikte çizgi film izliyoruz. Aslında bugün koltuklarımı silecektim ama silmekten vazgeçtim. Oğlumla vakit geçireceğim birazcık. Bugün oğluma ayırmak istiyorum. Sadece evi süpüreceğim ve yemek koyacağım. Eşim gelecek biliyorsunuz ki akşam 7.30 gibi falan geliyor.
Ama burayı da mı çizeceksin?
Evet, temizleyeceğim tabii ki de.
Burayı çizeceksin burayı da.
Tamam, orayı da sileceğim. <laughs>
Ben de dolaplarımı değiştirdim.
Niye çoraplarını değiştiriyorsun?
Ondan
Ne oldu ki çoraplarına?
İnsan tam gitmedi için de ben dolaplarımı değiştirdim.
Tamam oğlum. <laughs> Akşam çoraplarını ıslatmıştı. Ben de değiştir demiştim. O aklında kalmış. Yine değiştireceğim diyor.
İçişmiş bu.
Tamam oğlum, değiştiririz o zaman. Akşam yemeğe de fırında tavuk yapmak istiyorum. Yanına pilav, bir de sütlaç yapacağım. Canım çok sütlaç çekiyor. <laughs> Ama yapma. Anne ısırılmaz. <laughs> Anneler ısırılmaz. <laughs> Biz şimdi birazcık oynayalım İbrahim'le. Daha sonra yemek yaparken görüşürüz. Bay bay yapmak ister misin? İster misin? Hı? Hı? <laughs>
Bu yemek var.
Kemeri de var İbrahim'in.
Küçük yemeğim de.
Neyse. Biz böyle zaman geçireceğiz bugün İbrahim'le. <laughs> Daha sonra ne yaparız bilmiyorum. Bakalım. Ben yemeklerimi hazırladım ama çekmedim.
Güzel.
Çok ayıp. Öyle yapılmaz anneciğim. Çekmedim çünkü şarjım yoktu. O yüzden telefonumu şarja bırakmam gerekiyordu. Eşim de geleceği için o yüzden yapmak zorunda kaldım yemeklerimi. Şöyle sütlacımı yaptım.
Oldu.
Çok güzel görünüyor. Üzerine de biraz tarçın. Enfes olur. <laughs> Burada da şehriye çorbası yaptım.
Abi yatmadı.
Şurada da fırında tavuk yaptım ama şu kenarları yandı.
Biraz mı Abi yatacak mı da?
Evet oğlum. Şimdi burada da pilavım var. Şimdi soframı kurdum. Biz yemeklerimizi yiyeceğiz. Biraz da yoğurt koyacağım. Çok da enfes oldu. Güzel oldu. Netlerse tamamdır. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Daha sonra görüşürüz.